Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan NATO Genel Sekreteri ile görüştü. Stoltenberg'den ilk açıklama. Değerli izleyenler, Stoltenberg yaptığı yazılı açıklamada Türkiye'nin Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylama yolunda ilerlemeye yönelik kararını memnuniyetle karşılıyorum. Bu Finlandiya'nın güvenliğini, İsveç'in güvenliğini ve NATO'nun güvenliğini güçlendirecektir. T B M M'nin bir an önce onay oylaması yapmasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Stoltenberg, en önemli şey hem Finlandiya'nın hem de İsveç'in NATO'ya tam olarak aynı anda katılıp katılmamaları değil, hızla tam üye olmalıdır değerlendirmesini yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ile yaptığı ortak basın toplantısında, ülkemizin güvenlik kaygılarını gidermek yolunda gösterdiği hassasiyet ve kaydedilen mesafeye binaen, Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünün meclisimizdeki onay sürecini başlatmaya karar verdik ifadelerini kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik sürecine dair gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmede bu süreçte Finlandiya'nın sergilediği tutumla İsveç'ten olumlu şekilde ayrıştığını belirterek, Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki onay sürecini başlatmaya karar verdiklerini ifade etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.